Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde parfüm nasıl yapılır, e, marka parfüm nasıl yapılır ve kalıcı marka parfüm nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Öncelikle malzemelerimiz e, o esans, parfüm esansı, gördüğünüz Creed Aventus marka parfüm esansı, enjektör, etil alkol ve elli milimlik boş bir şişe. E, şimdi ben size karışımı anlatacağım arkadaşlar. Önce şişemize alkolümüzü, etil alkolümüzü koyacağız. Bu arada etil alkolümüz seksen derece. elli milimlik şişeye arkadaşlar yüzde yirmi oranında ya da yirmi beş oranında karıştıracağım. Yani yüzde yirmi beş esans ve yüzde altmış beş alkol karıştıracağım. Onun da oranı burada zaten şeyde milim oranı yazıyor şey enjektörün üzerinde. Yani otuz beş, yani beş enjektör üzerine içine etil alkol koyacağım. Arkadaşlar etil alkolü her yerde bulamayabilirsiniz. Normalde etil alkol satışı yasak. Çünkü etil alkolden biliyorsunuz normal içki yapılıyor. O yüzden yasaklandı etil alkol satışı. İnternette satan firmalar var. Oradan bulabilirsiniz etil alkolü. Eğer internette de bulamazsanız bunun yerine izopropil alkol de kullanabilirsiniz. Bu ikisinin de saflık oranı yüzde doksan dokuz etil alkol ile izopropil alkolün. Ee, ikisini de biraz seyretmeniz gerekiyor kullanırken. Çünkü dediğim gibi parfüm yaparken parfümün derecesinin yetmiş ile seksen derece olması gerekiyor kullanacağınız alkolün. Yani o yüzden biraz seyretebilirsiniz. Şu an otuz milim oldu. otuz beş. otuz beş yeterli. Esansımızdan bahsedeyim. Esansımızın, esansımın nereden aldığımı e, söyleyeyim arkadaşlar size. Esansı Eminönü'nde Mısır Çarşısı civarında bir esansçı var. E, çok kaliteli esansları var. Oradan aldım. Açıklama kısmına esansın aldığım firmanın e, adını yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Almış olduğum parfüm Creed Aventus. E, bu normalde parfümün elli mililitresi orijinali yaklaşık iki bin sekiz yüz lira civarında. Yani çok pahalı bir parfüm. Çok da e, kaliteli parfümdür. Yani kalıcılığı çok güzel parfümün. Dediğim gibi esansınızın esansınız iyi ise yapacağınız parfüm de gerçekten kaliteli oluyor.
Esansı tek başına kullanabilirsiniz normalde ama parfüm şeklinde kullanamazsınız. Çünkü bu yoğun ve yağlı. Hani bunu vücudunuza sıkamazsınız. Gördüğünüz gibi şişeye bile gelmiyor. Şeye, enjektöre bile gelmekte zorlanıyor. Çünkü yağlı ve biraz yoğun. O yüzden bunu sadece şeyle kullanabilirsiniz. Şey, esansı rolon şeklinde kullanabilirsiniz. Sadece vücudunuza sürebilirsiniz. Onun haricinde yani sıkamazsınız. Çünkü yağlı olduğu için elbisenize ve yapışır, iz bırakır. Gördüğünüz gibi çok yoğun esans. Hani boş enjektörü sıkarken bile zorlanıyorum şu anda. Alkol gibi değil. Parfüm, açık parfümde dediğim gibi esans çok önemli. Yani esansın kaliteli, esans kaliteliyse yapacağınız parfüm de o kadar kalıcı ve kaliteli oluyor. Mesela piyasada bu, bu markaya gidip Creed Aventus'un açık parfümünü alsanız herhangi bir açık parfümcüden, içerisindeki esans oranı çok düşük olduğu için parfümün kalıcılığı olmuyor. O yüzden mesela şu an yapacağımız parfümde ben esans oranını yaklaşık yüzde yirmi beş yapacağım için kalıcılığı da iyi olacak. Mesela E D P, E D P parfümlerde esans oranı yüzde on beş yirmi arasında, ben bunu yüzde yirmi beş yapıyorum ki hem kalıcı olsun hem de kokusu daha etkili olsun diye. Dediğim gibi bunu, e, çok yoğun esans. Yani enjektörden alırken ve boşaltırken bile zorlanıyorum. Enjektör bile çekmiyor yani esansı. Evet, evet. Bunu da sıktık. Bu alacağım son olacak. Ee, dediğim gibi açık parfüm, yani parfüm yapımı zor bir iş. Ama benim yaptığım uygulama çok basit. Sadece esans ve alkol. Bunun içine başka şeyler katanlar da var. Yani internette bununla ilgili çok video var. Ama benim yaptığım, ben bunu daha önce yaptığım için kalıcı gerçekten. Yani parfüme o kadar para vermenize gerek yok. Yani bu esansın on milimi yaklaşık yirmi beş lira.
Yani bunu alıp uzun zaman kullanabilirsiniz. Kalıcılığı da iyi olduğu için. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Kapağımızı kapatalım. Burada bir de önemli kriter, parfüm hazırladıktan sonra bunun yaklaşık yirmi beş gün veya bir ay kapalı, güneş görmeyen bir ortamda, serin bir ortamda durması gerekiyor. Ve bunu her gün çalkalamanız gerekiyor ki parfümünüz iyice şey olsun, karışsın. Yani şu anda kullansanız o kadar etkili olmayacak ama dediğim gibi parfümü yirmi beş gün boyunca güneş görmeyen bir ortamda sakladığınız zaman tam böyle kullanıma hazır hale gelecek. Her günde, yani her gün çalkalamasanız bile arada çalkalayın çünkü esans dibe, dibe oturacak. Çalkaladığınız zaman da iyice karışmış olacak. Şu anda hazır parfümümüz. Dediğim gibi markayı zaten araştırabilirsiniz internetten. Creed Aventus çok kaliteli parfümdür. Yani şu an buram buram kokuyor. Ee, şimdilik arkadaşlar bununla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım işin, size yararlı bilgi vermişimdir. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.